Merhaba, Beyin ve Bilinç video serimizin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde kimlikten söz etmiştik. Şimdi kişilikten söz edeceğiz. Beyin kimlik ve kişilik üzerine hayata baktırıyor. Yani o yüzden hayata bakış, hayata anlayış, hayata kavrayış değerlendirmek kimlik ve kişilik üzerine olduğu için ve hastalıkların esas kaynağı da beyin olduğunu ilk videoda, ilk bölümde ifade ettiğim üzere beyni etkileyen konuların ne olduğunu çok iyi anlamak durumundayız. Hastalıkların sebebini anlayabilmek için. O yüzden kimlik ve kişilikten söz ediyoruz. Kişilik bana göre beynin işletim sistemidir. Kişilikle ilgili çeşitli ekoller var. Benim en çok beğendiğim ve üzerinde durduğum, kullandığım, klinikte kullandığım, hastaları tanımak için kullandığım sistem Enneagram. Enneagram bir sufi geleneğidir. Mürşidin müridi tanıması için kullandığı bir yöntem. Enneagram ile tanıştıktan sonra beyni çok daha iyi tanımaya, çok daha iyi anlamaya başladım. Enneagram'a göre beyin çalışma özelliklerinin kişiler arasında farklılıkların olduğunu kavradım. Beyinde hücreler arasında e, iletimi sağlayan maddelerin serotonin gibi, dopamin gibi her kişilikte farklı etkinlikte olduklarını anladım. Normal bilinç düzeyinde hemen bütün kişiliklerde, tabii ki bütün insanlarda beyin etkileşim maddelerinin, nörotransmitterlerin etkinliği nötr bilinçte normal iken bilinç düzeyinin azalmasıyla birlikte her kişilikte etkinlik farklılıkları açığa çıkıyor. İşte bu farklılıklar o kişilerde açığa çıkan duygularla da ilişkilidir doğrudan. Haliyle her kişiliğin depresyonu o kişiliğe özeldir. Yani her depresif kişide serotonin aynı miktar etkinliği azalıp artmaz.
Mesela bir kişilikte serotonin etkinliği belli miktarda eksikliği, bir düzeye azalmasıyla birlikte açığa çıkarken bazı kişiliklerde en son serotonin etkinliğinin düşüklüğü açığa çıkıyor. Haliyle bu insanlarda serotonin güçlü olan insanlarda serotonin verdiğinizde tedavi amacıyla o zaman ciddi yan etkiler ortaya çıkıyor tedavinin daha başında ve ilacı kullanamıyor insanlar. Duyguların kaynağı beyin, beyin de duygulanımı kişiliğe göre belirliyor. Yani işletim sistemine göre belirliyor. Kişiliği bilirsek ve kişiliğe özel ilacını verirsek o zaman hiçbir etki olmaz. Hastalar şifa bulur. Ve ilacı istedikleri zaman da kesebilirler. Ve ilacın etkisi çok hızlı olur. Çalıştığım hastanede kişiliğe göre ilaç seçerdim. Ve aynen anlattığım üzere herhangi bir yan etki olmazdı. İnsanlar çok hızlı tesirini görürlerdi ve istedikleri zaman ilacı keserlerdi. Bu konuyla ilgili yayınımı e, Türkiye'deki dergilere, bilimsel dergilere gönderdim. Bazı ünlü konusunda etkin insanlara da gönderdim. Psikiyatristlere, nöroloji uzmanlarına. Ancak e, ilgi görmedim. Ben de yurt dışında bir Enneagram gazetesi var, oraya gönderdim. Sadece onlar bastılar. Sağ olsunlar. Kişilik doğuştan bellidir. Sonradan oluşmaz. Sonradan gelişmez. Kişilik oluşumu ağaçtan düşen elmaya benzer. Elmanın yere temas ettiği noktada, bölgede o elmada hassasiyet oluşur. İşte insan da dünyaya geldiği andan itibaren bir hassasiyet içindedir. Bu onun kişiliğidir. Enneagram dokuz farklı kişilik tipi belirlemiş. Hayatımız geçerken karşımıza çıkan olaylar bizi hassasiyet derecesinde etkiler. Hangi konuda hassasiyet geliştirmişse kişilik, olan olaylar gelişen hassasiyetle ilgili ise o beyni, o kişiliği çok etkiler olay.
Dışarıdan bakanlar ve günümüzün e, psikik bilimsel tarafı diyelim, yani psikiyatristler ve psikologlar stresin kişilik üzerinde etkili olduğunu düşünürler. Olayların kişilik üzerinde etkili olduğunu düşünürler. Oysa tam tersi. Şöyle düşünün. Bir grup insan var. Bir tane de olay var. O olay her insana aynı şekilde mi etkiliyor? Hayır. Kişiliğe göre etkiliyor. Kişiye göre etkiliyor. Farklı etkiliyor. Şimdi kişilik tiplerini e, konuşurken bu konu çok daha iyi anlaşılacaktır. Sonuçta insanın kişiliği doğduğu anda bellidir. Sonradan kişilik oluşmaz. Enneagram'a göre bir insanda üç merkez bulunur. Kafa merkezi, göğüs merkezi ve karın merkezi. Bu üç merkez dengede ise insan huzurludur. Nötr bilinç halindedir. Herhangi bir duygu yoktur. Sakindir. Her an gerektiğinde erdemli davranışlar açığa çıkartabilir. İnsanın hakikati erdemli varlıktır. Ancak olaylara ve insanlara sürekli tepki halindedir beyin. Beyin çalışma sistemi öyledir. Tepkiler erdemli tepki olursa ne ala, sıkıntı yok. O erdemli tepkiler o beyinde olumlu enerji biriktirir. Pozitif enerji birikimine sebep olur. Ama olaylara ve insanlara biz duygular ile tepki verirsek bilinç düzeyimiz düşer. Ya da bilinç düzeyimiz düşük ise çıkan tepki duygusal olacaktır. Beyin kendiliğinden çalışır. Bilinç düzeyine göre öyle bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim şu an. Bilinç düzeyine göre ya duygu üretir ya erdem üretir. Üretilen duyguların enerjisi ise olumsuzdur. Olumsuz enerjiler beyin ve bilinç birinci bölümde ifade ettiğim üzere olumsuz duygusal enerjiler Beynin sistemlerini etkilerler olumsuz biçimde. Beden beynin aynası demiştik. Haliyle karaciğer bilinci beyinde, karaciğer bilinci o duyguların enerjisiyle etkilenir. Ve ömür boyu süren on yıl, yirmi yıl, otuz yıllık birikimlerden söz ediyoruz. O sürenin sonunda ise hastalıklar ortaya çıkıyor. Çünkü beyindeki ilgili organ işleyişinde ciddi sıkıntılar oluşuyor. Bu sıkıntıların da kaynağı duygular ve asıl kaynağı bilinç düzeyi. Evet, Enneagram'a göre insanın üç merkezinden söz ettik. Kafa merkezi, göğüs merkezi ve karın merkezi. Göğüs merkezinin temel erdemi alçak gönüllülüktür, mütevazi olmak. Nötr bilincin kaybıyla birlikte mütevazi erdemi kibire dönüşür. Kafa merkezinin erdemi cesarettir. Cesaret erdemin kaybıyla korku açığa çıkar. Karın merkezinin erdemi dinginliktir. Dinginliğin kaybıyla da öfke açığa çıkar. İnsanların büyük bir çoğunluğu kimlik ve kişilikle hayata baktıkları için ve beyin de sürekli tepki üzerine çalıştığı için insanlar sürekli duygusal tepkiler üreterek bilinç düzeylerini düşük tutarlar. Düşük bilinç düzeylerinde yaşayan insanlar ayrı ayrı arzularını, hayattaki tutkularını, peşinde koştukları konunun ne olduğunu belirler. Üç temel konu vardır. Göğüs merkezi değer kaybında olduğunu hisseder. Değersizlik hisseder. Bu değersizlik hissiyatıyla birlikte Bu değersizlik hissiyatını tatmin için başka insanlardan değer görmeyi beklerler. İlgi beklerler, sevgi beklerler. Düşünce ve davranışları buna göre gelişir, biçimlenir. Kafa bölümü cesaret erdeminin kaybı ile güven tutkusu içinde yaşarlar. Güven tutkusu, güven arzusu. Temel ihtiyaçları budur, güvenlik. Eylem grubu, üçüncü grup karın merkezi ise güç arayışı içindedirler. Güç tutkusu, güç arzusu, güçlü olma ihtiyacı. Böylelikle insanlar büyük bir çoğunluğu düşük bilinç düzeylerinde yaşayan bu insanlar değer, güven ve güç arayışıyla bütün bir ömürlerini tüketirler. Oysa insan değerlidir zaten öz itibariyle. Başkalarının onun hakkında ne düşündüğü, başkalarının ona vereceği ilgiye, değere, hatta sevgiye gerçekten ihtiyacı yoktur. Sevginin kendisidir insan zaten. Ama bunu bilinç düzeyi normal olduktan sonra yükselen bilinçle bunu ancak fark edebilir. Yükselen bilinç halini hayatının bir parçası olduğunda bunu fark edebilir ancak. Yoksa düşük bilinç düzeyinde bu tamamen bir ezber bilgi olarak gelip geçer. Değil mi? Duymuşuzdur. Ee, sevgi benim, işte aşk benim, benim özüm aşktır, sevgidir falan filan. Hakikaten bu böyle. Zaten öyle. İşte bunun kaybıyla birlikte açığa çıkıyor. Değer arayışı. İnsan zaten cesurdur. Cesur olduğu için bir güvenlik arayışı içinde olmasına gerek yoktur. Güven tutkusu, güven isteği doğal olarak korkuyu açığa çıkartıyor ya da korktuğu için güven arayışı içinde.
İnsan zaten güçlüdür. Öz itibariyle. Dışarıdaki olayları, insanları tehdit algısıyla yaşamak ne kadar zor. Sürekli öfkeli olmak ne kadar zor. Zaten insan güçlüdür. Gücü kendinden alır. Alması gerekir. Bunun için ayrıca bir insanları düşman görmeye, insanları ezmeye, insanları aşağılamaya gerek yoktur. İşte insanlar kaderin ne olduğunu çok merak ederler. Kader kişiliktir. Kader, bilinç düzeyine bağlı olarak gelişen kişilik özellikleridir. Nötr bilinç düzeyinde kalırsak ne âlâ. İşte nötr bilinçte olmak demek, huzurlu olmak demektir. Nötr bilinç düzeyinde olmak demek, hayatı olduğu gibi kabul etmek demektir. Nötr bilinçte olmak demek, tevekkül halinde olmak demektir. Beynin o tepkisel otomasyonunu farkında olmak demektir. Onu fark ederek ona uymamak demektir. Beyin öncelikli yaşam bize ancak nötr bilinçte olabilmeyi sağlayabilir. Beyin öncelikli bir yaşam. Yaşama beyin öncelikle bakabilmek. Beyin öncelikle bakabilmenin formülü ise öncelikle kişiliğimizi bilmektir. Kişiliğimize biz karar vermedik. Bulduk. Kimlik de öyle. Kimliklerimize de biz karar vermedik. Bize yapıştırıldı, verildi. Biz kabul ettik mecburen uymak için topluma. Yoksa yalnız kalmaktan korktuk.
Haliyle beyin öncelikli yaşam kimliklerin farkında olmaktır. Kişiliğin farkında olmaktır. Farkında olmak demek nötr bilinç halinde kalmak demektir. Farkındalık nötr bilinçle açığa çıkar. Şu şekilde de ifade edebilirim. Beyinde iki merkez var. Duygu, düşünce, davranışları artı açığa çıkarken e, aktif olan bir tanesi beynin orta bölgesi amigdala, iki tane çekirdek, sağlı sollu. Buralar duygu ile ilgilidir. Duygu merkezleridir. Beynin orta bölümünde yer alır. Beynin ön bölümünde, alın bölümünde yer alan ise dikkat, akıl ve farkındalıktır. Şu bölge. Dikkat, akıl ve farkındalık aktif ise beynin ön bölgesi aktiftir. Duygular aktif ise, ise beynin orta bölümü aktiftir. Beyin terazisi eğer dikkat, akıl, farkındalık yerine ağır basıyor ise insan duygularıyla değil aklıyla düşünce ve davranışlarını açığa çıkartır. Ama beynin orta bölümü amigdala aktif ise insan düşünce ve davranışlarını duyguları öncülüğüyle açığa çıkartır. Duygulara hakimdir. Duygular düşünceye hakim ise bunun adı evham, vesvese, takıntı, zan, fikir. Ama akıl ve hatta erdemler hakimse düşünceye, o zaman bunun adı bilgeliktir. Bizim bilmeye ihtiyacımız var. Bizim bilgileri ezberlemeye değil, bilgileri kavramaya, idrak etmeye ihtiyacımız var.
Kavranmış bilgilerle ancak biz nötr bilince ulaşabiliriz. Ezber bilgilerle değil. Ezber bilgilerin temeli zayıftır. Çünkü ezber bilgilerdir. Üzerinde hiçbir e, akıl işlemi gerçekleşmemiştir. Üzerinde bir tecrübe, hayat tecrübesi yoktur. Ama tecrübe edilen bilgi ya da akledilen bilgi bizi nötr bilince tutabilir. Böylece farkındalık gelişebilir. Böylece gerçeklik algısı birebir açığa çıkar. Hayatı ezberlerle değil de olması gerektiği gibi olduğunu fark eder ve çok daha iyi anlayabiliriz böylelikle. Nötr bilinçte duygular açığa çıkmadığında olumsuz enerji birikimi de olmayacaktır. Ezber bilgiler insanda o bilgiyi koruma ihtiyacı geliştirir. Oysa aklederek deneyimlerle kavuşmuş bir e, bilgi her zaman için tekrar tekrar sorgulanmaya açıktır o beyin tarafından. Çünkü sorgulayarak onu elde etmiştir. Sorgulamanın kıymetini bilir, deneyimin kıymetini bilir. Tekrar denemekle bir zarar görmez. Ezber bilgiler inanç geliştirir. Çünkü deneyim yoktur orada. Tecrübe yoktur, akıl da yoktur. İnanç geliştiğinden, yani inancın üzerine gelişen kimliklerde açığa çıkan ego tamamen o bilgiyi savunma dürtüsünde kalır. Birinci bölümde söz ettiğim gibi tıp fakültesini okuyan bütün öğrenciler sorgulayamazlar. Çünkü tıbbi bilgi çok fazladır. Bütün bilgileri ezberlemek durumundadırlar. Bir ezber havuzu oluşur. O ezber havuzu kullanılarak yeni fikirler, düşünceler çıkartılır zeka ile. Zeki olan bilimsel araştırma yapar. Zeki olan profesör olur. Ama o ezber havuzu sınırlarında kalmak kaydıyla O ezber havuzunu ezber havuzundan çıkarsa şarlatan olmuş olur. Ezber bilgileri bozmuş olur. Bu İlahiyat Fakültesi de böyledir. Diğer fakültelerde de böyledir. O ezber külliyatı olayın esasını belirler. Ona göre gelişir bütün bilimsel gelişmeler. Hazreti Muhammed ilk tebliğ ettiğinde insanlara ne dediler? Sen bizi anamız babamızdan aldığımız ya da onun üzerine olduğumuz değerlerden mi bizi ayıracaksın? Öyle demediler mi? Çoğunluk, büyük bir çoğunluk öyle demediler mi? Bizi kendi inançlarımızdan mı soğutacaksın? Adı üstünde inanç. Yani ezber bilgiler. Deneyim yok. Peki ne olacak? O kadar ezberleri, o kadar inançları terk mi edeceğiz? Fark edeceğiz. Farkındalık geliştireceğiz. Farkındalık geliştiren bilgi gerçek bilgidir. Farkındalık geliştireceğiz. Farkındalık geliştiren bilgi bilinen bilgidir, idrak edilen bilgidir. Dolayısıyla biz inandıklarımıza ezbere kabul etmeyeceğiz. Bileceğiz. Her ne inanıyorsak onu bileceğiz. Eğer bir bulaşma varsa bu bulaşmanın sebebini bileceğiz. İnanmayacağız. Oysa bugün baktığımızda doktorlar dahi inanıyor. Çünkü hiç kimse hayatta bir virüs görmedi. Öyle dendi onlara ve onlara öyle inandı. O inanç üzerine geliştirdiler. Bütün bilgilerini, deneyimlerini o inanç üzerine geliştirdiler. Şimdi nasıl sorgulasınlar ki o onca bilgiyi? Zor. Çok zor.
Bütün o külliyatı yıkmak, bütün o literatürü reddetmek, sil baştan almak çok zor.